Aort anevrizmalarında tedavi genellikle anevrizmanın çapına göre değerlendirilir. Önce tedavinin zamanlamasını değerlendirmek gerekiyor. Her bulduğumuz aort anevrizmasını tedavi etmiyoruz. Aort anevrizması üzerinde çok bilimsel araştırmalar yapılmış bir hastalıktır ve uzun yıllar çeşitli tedavi çapları ve yöntemleri tetkik edilmiştir ve bunların sonucunda bütün dünyanın kabul ettiği bir 5,5 santimetre sınırı vardır. 5,5 santimetrelik çapa ulaşana kadar bu anevrizmaların takip edilmesi gerektiği, 5,5 santimlik bir çapa ulaştıktan sonra da mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Aort anevrizmalarının tedavisinde günümüzde artık cerrahi tedaviler vardır. Bir de endovasküler tedaviler, yani damar içi tedaviler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Cerrahi tedaviler daha çok genç yaşta düşük riskli olan ve uzun bir yaşam ömrü beklediğimiz insanlara öneriyoruz. Endovasküler tedavi, yani bu aortun dejenere olup genişlemiş olan parçasının içerisine bir sentetik materyal kaplanmış bir stent yerleştirilmesi işlemidir. Endovasküler stent yerleştirilmesi işlemidir işlemin adı. Bunu da daha çok daha yüksek risk grubu ileri yaş hastalarına önerdiğimiz bir tedavi yöntemidir. Belirleyici olan dediğim gibi hem hastaların yaşları, risk grupları hem de beklenilen ömürlerdir.